Üçü de beş para etmez.
Ne? Farah'ı da mı beğenmiyorsun?
Hani şu dişlek olanı mı? Ya şu devamlı sırıtan karı mı?
Evet.
En koftisi o be. Bakın çocuklar. Arkadaşlar beni özel bir partiye çağırdı. Bu Farah da geldi. <laughs> Bana çok asıldı ama yüz vermedim karıya.
Yaşa amca.
Ulan Ziya, anladık atıyorsun. Ama bari yutulur cinsten olsun be oğlum.
Abi sen de benim hiçbir sözüme inanmıyorsun ya.
Ulan sen de biraz ölçülü at.
Tamam ölçülü atarız. Allah Allah.
İnce bir iple tutukluyum, çıkış yolum sırıtmak. Dilim şaşırdı tutuldum, mevzu kafayı sıyırmak. Sabah sekiz hava soğuk, gör enkazı o anı tut. Çaresizlik kuşatır çehremi, anılar artık tabut. Gülmek artık basit bir eylem şu koca faniye. Anıları yaşatacağım tanrım anlat ganiye. Ömrüm kadar mesafeler girdi şimdi bölgeye. Sevdiklerime uzağım da söyleyin o gölgeye. Kaldı neşeli günlerde benim gülünç resimlerim. Haddi aşarken ruhum yeni doğdu lehçelerim. Birikimim birikirim biriciktim dirilcektim. İki bir iki irkildim yoksa baya delircektim. İkinci bir şans mı? Hayır benlik değil. Çelişkiler yumağında sürüklenmeliyim. Gelişmeler gelişmiyor kabullenmeliyim. Bulutlar kan ağlıyor gerisi mühim değil. Dört yapraklı yoncanın hepsinde farklı yollar. Birinde acım kaldı gerisinde kitaplar. Her şeyin bir vakti vardı artık o da yalandı. Bana kalanlarsa yeşil mont ve siyah kabandı. Unutmak denen nehirde sürüklenir bedenim. Her bir zerreme işler şifasıdır kederin. Bu diyarda kurumaz bu nehir akar giderim. Tebeddül teveccühüm umarım çıkabilirim. Lüzumsuz çelişkilerle hayatıma tutunmak. Rötuşlara takılıp da durakları kaçırmak. Üzüntüye el verip de kederimde boğulmak. Hepsi benim defterimde mürekkebim kuru bak. Dalga geçmekte avunur omzumdaki melekler. Görevini bilmeyenin sonu benden de beter. Şu fani kula tek çare oluyorsa eter. Artık yeter.